Sayın Başkan Yardımcısı, Sayın Dışişleri Bakanı, çok değerli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Başkan Yardımcısı Sayın Biden ile eşine, Dışişleri Bakanı Sayın Kerry ile eşine, şahsıma ve heyetime bugün burada gösterdikleri ev sahipliği sebebiyle kalbi şükranlarımı ifade etmek istiyorum.
Mr. Vice President, Mr. Secretary of State, ladies and gentlemen, I would like to express how happy we are to be here with you. And I would like to thank Mr. Vice President Biden and his wife, to Secretary Kerry and his wife for the hospitality shown to us and to our delegation since the time we arrived in the United States.
Sizlerin şahsında Sayın Obama'ya heyetimize gösterdiği hüsnü kabulden dolayı ayrıca şükranlarımı sunuyorum.
I'd like to thank President Obama in your person, the extraordinary welcome he has presented to our delegation.
Bu sabah az öncesine kadar Sayın Başkan'la ve heyetiyle şahsım ve heyetim olarak gerçekten uzun süreli bir toplantı gerçekleştirdik.
This morning, until we came here, we have conducted long deliberations with President Obama in person and as delegations. We had extensive exchange.
Siyasi anlamda bölgeler arası konuları, bölgemizdeki gelişmeleri değerlendirirken diğer noktada Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ekonomik ilişkileri değerlendirme fırsatını bulduk.
We had the opportunity to evaluate political situation, the developments in the region, and as well as the economic relations between Turkey and the United States.
İstişarelerimizin detaylarına daha dar kapsamda bu akşam bir akşam yemeğiyle birlikte Sayın Başkan'la devam edeceğiz.
We are going to continue our discussions with President Obama in a shorter term tonight during our dinner.
Çok değerli katılımcılar, Türkiye-Amerika ilişkileri çoğunlukla bir siyasi tarih konusu olarak bilinir.
Ladies and gentlemen, the relations between Turkey and the United States are often known as a history of political history.
Oysa ki her iki milletin her geçen gün derinleşen ve güçlenen bağlarının temelinde kadim semboller ve karşılıklı fedakarlıklar yatıyor.
However, in the close relations between the people of both nations, there are ancient symbols and exchange between the people.
Şu anda bulunduğumuz bu güzel binanın sadece bir mil uzağındaki George Washington anıtında üzerinde Sultan Abdülmecid'in tuğrasının bulunduğu bir mermer yer alıyor.
Just 1 mile from this beautiful building at the George Washington Memorial, there is a relief that is carved on the wall that bears the signature of Sultan Abdulhamid.
Abdülmecid.
Abdülmecid.
Sultan Abdülmecid dönemin Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin ricasını kırmayarak Amerika Birleşik Devletleri'nin bağımsızlığını simgeleyen bu anıta bir hediye göndermiştir.
Sultan Abdülmecid at that time did not refuse the request coming from the United States to send a memory to celebrate the independence of the United States.
Beyaz mermere Osmanlı figürlerinin işlendiği blokta şu ifadeler yer alıyor.
There are certain words carved in the marble block.
İki ülkenin ebedi dostluğunu güçlendirmek için Abdülmecid Han Washington'daki dikili taşa adının yazılmasına izin verdi.
Sultan Abdülmecid Khan has approved that his name would be carved on the stone in order to celebrate reinforce the friendship between the two nations.
Yaklaşık 170 yıl öncesinden gelen bu hatıra bizlere iki ülkenin dostluğunun kökenlerini hatırlatıyor.
This memory that comes from 170 years back reminds us the roots of the friendship between the two nations.
George Washington anıtından biraz ileri yürüdüğünüzde karşınıza Kore Savaş Anıtı çıkar.
If you walk a little further down George Washington Memorial, you are going to come across the Korean War Memorial.
Kore Savaşı'nda yaşamlarını kaybeden fedakar askerler için yapılan bu anıtta tıpkı bundan 60 yıl önce Kore'de omuz omuza savaşan askerlerimiz gibi iki ülkenin bayrakları yan yana dalgalanıyor.
The names of the soldiers who lost their lives in the Korean Wars 60 years ago, and our soldiers who fought side by side 60 years ago, they are there to mark their common endeavor.
Kore anıtını geride bırakıp ABD Kongresi'ne vardığınızda bu defa sizleri Kanuni Sultan Süleyman'ın portresi selamlar.
If you walk further down, when you come to the U.S. Congress, you are encountering the relief of Soliman the lawmaker.
Hukuk devletinin tesisine katkıda bulunan diğer 22 tarihi liderin resimleriyle birlikte Temsilciler Meclisi toplantı salonunda asılı duran bu portre esasen iki milletin sahip olduğu değerlerin de bir nişanesidir.
This portrait, which is on the walls of the House of Representatives, is actually showing the friendship between the two nations, together with the other 22 nations that helped the establishment of the United States.
Yani çoğulcu demokrasi ve hukuk devleti anlayışı bizleri binlerce mil öteden birbirimize ayrılmaz biçimde bağlıyor.
The principles of rule of law and pluralist democracy are tying us together from across thousands of miles.
Değerli dostlar, şunu herkes bilmeli ki Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri'nin kadim ittifakı en çok da küresel sorunları çözmek hedefine odaklanmıştır.
Dear friends, everybody should know that the objective of the old partnership and friendship between Turkey and the United States is targeted towards solving global problems.
Türkiye çok eskiye dayanan tarih, kültür, devlet ve medeniyet birikimiyle küresel meselelere önemli katkılar sunan, daha fazlasını da yapma azminde olan bir ülkedir.
Turkey is a country that presents its historical, cultural experience as well as its experience in statehood and civilization, and is a country that is also willing to contribute more.
Şunu özellikle hatırlatmak isterim ki Türkiye başta Selçuklu Devleti ve Osmanlı Cihan Devleti olmak üzere çok sayıda büyük devletin bakiyesi ve birikimi üzerine inşa edilmiştir.
I would like to remind the fact that Turkey has been built on the experience of a multicultural empires of the Seljuk state and the Ottoman Empire.
Türkiye'nin selefleri olan Selçuklu ve Osmanlı devletleri Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarına yayılan çok geniş bir coğrafyayı uzun yıllar barış ve adalet içinde idare etmişlerdir.
Predecessors of the Republic of Turkey, the Seljuk State and the Ottoman Empire have ruled many territories stretching from Asia to Europe and Africa and has built an important civilization.
Türkiye'nin bu birikim ve tecrübesinin günümüzün küresel sorunlarına katkı sağlayacağında hiç şüphe yoktur.
There is no doubt Turkey's accumulation and heritage is going to contribute to the solution of global problems.
Şimdi gün bölgemizde ve dünyamızda barış, hoşgörü, huzur, refah ve istikrar dışında da hiçbir gayenin, amacın olmadığı bir dünyayı tesistir.
Today, the objective is to establish peace, tolerance, prosperity, and stability in the region and in the world at large.
Her ülkenin toprak bütünlüğüne saygı içinde, iç işlerine karışmadan, egemenlik haklarına müdahale etmeden barışı ve demokrasiyi en güçlü şekilde tesis etmektir.
The objective is to establish peace and democracy with respect to sovereignty rights, with sovereignty of the state, without interfering into domestic affairs.
Türkiye'nin Suriye meselesine olan yakın ilgisi bölgesel barışın tesis edilmesi amacına yöneliktir.
Turkey's close interest in Syria has the objective of establishing peace in the region as a whole.
Bölgede gerek Filistin, İsrail, gerek Suriye meselesi, bunlar gerçekten Orta Doğu barışının şu anda çözülmesi süreciyle barış noktasında olmazsa olmazıdır.
In this region, the issue of Syria, the issue of Palestine and Israel are the problems that need to be resolved in order to have perpetual peace in the Middle East.
Ve tabii bu bölgede yaşanan dramı hep birlikte çözeceğiz.
Of course, we are going to resolve this drama that is being lived in the region together, hand in hand.
Ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin üzerinde bu noktada tarihi bir görev söz konusudur.
And there is a historical duty on the shoulders of the UN Security Council in this respect.
Türkiye'nin dış politikasının ana eksenleri barıştır, adalettir ve en önemlisi de vicdanla düşünme üzerine inşa edilmiştir.
The principles behind Turkish foreign policy are peace, justice, and having a conscious point of view.
Bizler işte kısa bir süre önce Boston Maratonu'nda yaşanan olayda nasıl canımız yandıysa, Anneler Günü'nde kadınlar üzerine sıkılan kurşunlarda nasıl canımız yandıysa, şu anda Suriye'de olanlar noktasında da canımız o şekilde yanmaktadır.
Just as we were hurt with the attacks during Boston Marathon, just as we were hurt during the bullets fired at women at the Mother's Day, we are also feeling the sorrow of what is being lived there in Syria.
Şu anda tabii salonda inanıyorum ki Türkiye ve Amerika'nın saygın iş adamları var. Ve bugün öğleye kadar ciddi çalışmalar yaptılar. Öğleden sonra yine bu çalışmalar devam edecek. Bu Türkiye ile Amerika arasındaki 20 milyar dolarlık dış ticaret hacmini çok daha ilerilere taşıyacak bir adım olmalıdır diye inanıyorum, böyle düşünüyorum.
So we have among us today business people from Turkey and the United States. They have been working so far this morning and they will continue to work again this afternoon. And they are going to take even further the volume of trade between the two countries behind $20 billion, which is the present state. And this should be an important step to be able to further this volume of business.
Tabii bu rakamı çok komik görüyorum.
Of course, this figure is a bit is insignificant.
Türkiye-Amerika arasında 20 milyar dolarlık bir dış ticaret hacmi olacak şey değil.
It is not easy. It is not $20 billion between Turkey and the United States is a very low figure.
Denge bizim aleyhimize.
And the balance is to our disadvantage.
Bunu da gidermemiz lazım. Bunları da aramızda görüştük.
We have to bring balance to the trade, and this is what we have discussed.
Ve bu noktada inanıyorum ki yüksek düzeyli yapılacak olan çalışmalar gerek ekonomi bakanlarımız gerek Dışişleri Bakanlarımızın önümüzde yapacakları çalışmalarla bu konuda ciddi adımları atacağız.
On these issues, we are going to conduct high-level contacts between the two countries through our Ministry of Economy, through our Ministry of Foreign Affairs.
Sayın Biden, Sayın Kerry, özellikle şahsım, eşim, ailem ve yakın çalışma arkadaşlarımla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ne yaptığımız her ziyarette Amerikan hükümetinin ve Amerikan halkının zarif misafirperverliğine şahit olduk.
Mr. Biden, Mr. Kelly, in every visit that we have made to the United States, we have seen the warm and sincere welcome from the U.S. government and the people of the United States.
Gerçekten Sayın Biden'ın hastalığımda evime kadar gelip ziyaret nezaketini göstermeleri bizleri çok çok mutlu etmiştir.
I was very happy and touched by the visit of Vice President Biden to visit me at home when I was sick.
Sayın Kerry'nin şurada bir ay içerisinde iki kez bölge sorunlarıyla ilgili Türkiye'ye geliş gidişi hakikaten hassasiyetini göstermesi bakımından çok çok önemli.
And the two visits Secretary Kelly had made to Turkey within 1 month shows his keenness in his approach to the region.
Tabii gençlikleri inanıyorum ki bizim de dinamizmimizi artırıyor.
And their youth is increasing our discipline and dynamism.
Sayın Obama'ya ve siz değerli çalışma arkadaşlarına bundan sonraki süreçte de birlikte el ele başarılarla dolu bir gelecek temenni ediyorum. Afiyet olsun diyorum.
I would like to wish President Obama and close colleagues such as you are big success in the future in every path you take. Thank you.